Selam arkadaşlar, Serdar Başkan ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün su ve nişasta karışımıyla acayip süper deneyler yapacağız. Daha doğrusu su ve nişasta karışımının çeşitli darbelere verdiği tepkilere bakacağız. Su ve nişasta karışımı çok ilginç bir karışım ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Bildiğimiz aslında sıvı gibi, aynı zamanda katı gibi de, ama bildiğimiz sıvılar gibi hareket etmiyor, bildiğimiz katılar gibi de hareket etmiyor. Bir darbeyle karşılaştığında katılaşıyor ama ona yumuşakça yaklaşırsanız sıvı gibi hareket ediyor. Buna bakacağız ama önce burada bir sürü nişastam var. Şöyle göstereyim. Bunları suyla karıştırmam gerekiyor. Şimdi bunları bu kabın içine boşaltıyorum. Nişasta aslında bitkilerin enerjiyi depolama şekillerinden biri. Vücudumuz bunu, nişastayı amilazla, amilazlarla, amilaz enzimleriyle şekere dönüştürüyor, glukoza dönüştürüyor ve bundan biz enerji elde edebiliyoruz. İşte şimdi biraz su ekleyeceğim buraya. Şimdi şöyle bir karıştırayım önce bunu. Güzelce karıştırmak gerekiyor. Karıştıralım, karıştıralım. Evet, genç, seni buraya alabilir miyim? Mertcan arkadaşlar bana yardım ediyor sağ olsun. Ee, koy ufak ufak su koy sen buraya. Şuraya koy. Gördüğünüz gibi aslında sıvı gibi ama katı gibi de, çok enteresan. Böyle bunu top yapabiliyorsunuz. Bak <laughs> bırakınca dağılıyor. Çok acayip bir malzeme, madde. Şimdi arkadaşlar aslında gördüğünüz gibi sıvı ama ben bunu elimde tutabiliyorum. Bıraktığımda şey yapıyor, hamurlaşıp, bakın şu an katı gibi ama şöyle bırakayım. Bir baskıya maruz kalmadığı için akıyor. Şimdi ellerimi böyle içine hızlıca soktum. Parmaklarım gayet içine rahatça hareket edebiliyor. Şimdi hızlıca çekmeye çalışacağım. Gelmedi. Yumruğumu yavaşça bırakıyorum üstüne. Gördüğünüz gibi gayet giriyor. Ah! Elime, <laughs> elime yapışmış gibi oldu. Şimdi buna yumruk atacağım. Normalde bak şu kıvamdaki bir sıvıya yumruk attığınızda ne olur? Sağa sola sıçrar değil mi? Yani sıçraması lazım. Ama şimdi bakalım ne olacak. Ah! Kesinlikle içine girmiyor. Parmağım içine giriyor. Hızlıca yaptığımda, bunu daha hızlı yaptığımda olmuyor. Tabii yüzey alanı genişledikçe olay daha da değişiyor. Leğen ve plastik biraz dayanıksız olduğu için bunu bu tahta kutunun içine koyacağım. Hem hacmi de biraz daha az, daha yüksek görünecek. Ama boşaltmak gerçekten ayrı bir mücadele olacak. Çünkü bakın böyle bir şey oluyor. Çünkü hareket etmeye çalışıyor ama yeterince hızlı hareket edemediği için böyle bir şey oluyor. Şimdi bundan böyle bir top yapıyorum. Küçük bir topağım var elimde. Ve bu topağı hızlıca buraya bırakıyorum.
<laughs> Dünyanın en acayip, en saçma maddesi bakın. Dan yapıyor, sonra eriyor. Bir daha yapıyorum. Bam! Geliyor. Evet, şimdi bunu buraya getirdim. Az sonra çünkü üzerinden bisikletle geçeceğim. Elimde bir gülle var. Yaklaşık dört beş kilo ağırlığında. Gerçekten ağır. Ayağımı düşürmek istemem. Şimdi bunu yavaşça bıraktığımızda şöyle bir şey oluyor. Bakınız. Ufak ufak içine doğru gömülüyor. Evet, gömülmeye devam ediyor. Hızlıca gömülmüyor çünkü gerçekten çok ağır. Şimdi bunu çıkarmaya çalışacağım. Çıkarmak da bir dert tabii bunu. Bu gülleyi buradan çıkarmam için şöyle bir şey yapmam gerekecek. Heh. Evet. Gülleyi çıkardım. Şu üstündekileri alayım. Şimdi de hızlı atacağım. Bakalım o zaman ne olacak? üç, iki, bir. Bayağı sekti. Bir daha yapmak istiyorum. Atıyorum, attım. Evet, gülleyi bırakınca bayağı sekiyor gördünüz. Yani hızlı yukarıdan bam diye atınca sekiyor. Yavaşça bırakınca içine gömülüyor. Şimdi sivri bir şey atacağım bunun içine. Bakalım o zaman ne olacak. Evet. Baba bir kılıcım var. Bunu daha önce şeyde kullanmıştık. Oha diyorum da videoda. Bayağı gerçekçi. Şöyle bayağı bir dört beş kilo ağırlığı var. Bakın yavaşça gayet normal bir şekilde dibine kadar girdi ve sallanıyor da. Hızlı yaptığımda olmuyor tabii, yarılıyor bakın. Şimdi bunu çıkaracağım. Tabii yine yavaşça. Çıkardım ve bam diye vuracağım, bakalım nasıl bir tepki verecek. Vuruyorum. üç, iki, bir. Oh! Kılıç bayağı kesti yalnız, kılıç keskinmiş. <laughs> Bir daha daha hızlı vuracağım. Bakın belki daha hızlı vurmam gerekiyor olabilir. Demek ki şöyle bir durum var. <laughs> Yeterince keskin bir kılıcınız varsa obleyi kesebiliyormuşsunuz. Niye böyle oldu ben şu an şok. Şimdi bir de böyle lömp diye sokacağım. Bakalım o zaman şimdi ne olacak? Evet, üç, iki, bir. Evet, şu an dibine kadar gitti bakalım. Hatta suntaya kadar girmiş olabiliriz. Yani yeterince sivri ve güçlü bir şeyiniz varsa aslında oluyor. Bu tamamen sanırım bunun hidrodinamiği ile alakalı. Vallahi iyi yani. İyiymiş. Kılıç su ve nişasta karışımını şey yapabiliyor. Kesebiliyor yeterince keskinse. Evet, şimdi buraya bir paintball silahıyla geldim. Bakalım neler olacak. Kılıç içine girdi böyle bayağı zart diye kesti yani. Bayağı keskin. Şimdi paintball silahıyla vuruyorum. Umarım bana gelmez. Şuraya doğru atacağım. Hazır mıyız? Çok acayip oldu. Duvarlar bayağı leke oldu bu arada. Sana da geldi sanırım. Ama bir çarpma etkisini gördük galiba, değil mi?
<laughs> Daha yeni boyadık biliyor musunuz? O yüzden bayağı da uğraştık bu duvarla. Şöyle çok kötüleri siliyorum. Buraya bunu koymuştum gelmesin diye ama T tavana kadar gitmiş. Kılıcın gerçekten çok keskin bir yüzeyi var. O yüzden bütün gücü olduğu gibi buna verebiliyor. Güç hiçbir yere dağılmıyor. Yüzey de, yüzey alanı çok az olduğu için bütün kuvveti oobleck'in üzerinden cart diye kesebiliyor. Ama paintball mermisi yuvarlak ve daha geniş bir alana güç uyguluyor. Bu da oobleck'e sertleşecek fırsat veriyor. Evet, takoz yaptırdım. Bisikletle bunun üzerinden rahatça geçebileyim diye. Umarım kafamı gözümü yarmam. Bunu buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Ve bunları buraya vidalayacağım çünkü düşmek istemiyorum. Bisiklete binme konusunda hiç iyi değilim. Şuradan <laughs> geçebileceğim bilmiyorum ama bir deneyeceğim en azından. Geçemezsem de elemandan yardım isteyeceğim. Bir bakalım. Biraz gerileyim ya, dur. Böyle çok yakın oldu. <laughs> Geçtim ama değil mi? Geçtim galiba. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Ama ben kendim denemeyeceğim bu sefer. Mertcan'a deneteceğim. Evet, ben tırstığım için ya aslında geçsem geçerdim de korktum. O yüzden bu sefer Mertcan'dan yardım istedim. Kendisi daha hafif, daha çok bisiklete biniyor. Benden daha iyi olduğunu düşünüyorum bu konuda. Ben de buradan e, şey yapacağım. Ağır çekim yapmaya çalışacağım. Gömülüp gömülmediğini daha iyi göreceğiz. Ama ben demin geçerken hiç gömülmedi yani. Gayet fırt diye üzerinden geçtik. Hatta üzerinde lastik izi var. Tamam, hazır mısın? Evet, ben buradan kayda girdim. Bekliyorum Mertcan'cığım seni. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Vaa! Vaa! İnanılmaz oldu gerçekten, normal. Yoldan geçer gibi geçti. Ben şunu tekrar izlemek istiyorum. Çok iyi geçtin. Harikaydın. Gerçekten sana çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Mertcan besmelesiyle geçti.
<laughs> Bayağı şeyin içinden geçer gibi geçti yani, asfalttan geçer gibi geçti. Mükemmel. Çok beğendim. Bisiklet işi süper oldu. Bunu arabaya da yapacağım ama bu videoda değil. Şimdi bir de bisikleti şeyin tekeri ben yavaşça bırakırsak ne olacağını merak ediyorum. Bir yerden sonra gömülüyor. Ama hızlıca geçerseniz gömülmüyor gördüğünüz gibi. Ve buradan geçmek de bayağı zor olur. Yani eğer gömülürseniz zaten çıkamazsınız büyük ihtimalle. Ama hızlıca geçtiğinizde katılaşıyor. Gördüğünüz gibi ne- neredeyse janta kadar gömüldü. Yani bu normal şartlarda hafifçe bıraktım ben. Baskı uygulamıyorum. Ama hızlıca geçtiğinizde adeta betonlaşıyor. Bayağı asfalt gibi oluyor. Üzerine hatta lastiğin izi bile çıktı. Şu diye geçebiliyor bisiklet. Çok enteresan gerçekten. Fizikle ilgili inanılmaz süper şeyler gördük. Paintball'un şeyi, topu işlemedi. Bayağı beton gibi çarptı ve patladı. Ee, kılıç obleyi kesti ama kılıç çok keskin olduğu için ben gerçekten çok keskin ve gerçek bir kılıç bu arada. Korkuyorum ondan. Başka ne yaptık? Gülle bıraktık üzerine. Gülle bayağı normal basket topu gibi sekti. Bisiklet de bayağı üzerinden geçtik. Yaklaşık yetmiş kiloluk falan bir arkadaşımız geçti. Ben de geçtim. Ama benim geçişim biraz şey olmadı. Çok iyi olmadı. Mertcan'ın geçişinde gayet iyi gördük. Eğer e, su nişasta karışımının üzerinden bisikletle geçerseniz normal sert bir zemindeymiş gibi hareket edebiliyor. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Burası benim ofisim. Az sonra duvarları temizleyeceğim. Bana abone olun arkadaşlar. Bu ve buna benzer bir sürü video yapacağım. Diğer videolarımı da izleyin isterseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bak şimdi bir şey göstereceğim. Şu an içinde ya. Eğer bu gömülse gidemezsin. Ha böyle o. <laughs> Evet, sırtın acayip böyle nişasta olur. Böyle bunu böyle binsen. Evet evet, bayağı her yere sıçramış. Tavana kadar sıçramış yani. Ha? Her şey tavana kadar sıçramış. Sen ne yapıyorsun? Bu arada bir yandan boya yapıyoruz. Ofisin şu görünmeyen kısımları boyanıyor. Bir de üst katı var, oralar boyanıyor. Zor şartlarda çalışıyoruz diyelim ama güzel oluyor, keyifli oluyor. Siz de izliyorsunuz, daha güzel oluyor. Öyle ya, ben temizlemeye devam ediyorum abi. Birazdan da duvarları sileceğim.